2014 yılında destek verelim. HDP de o zamanın teröristin bir desteği HDP. Biz başbakanlığı kabul etmedik. Dedi ki terörle mücadele ederken terörün desteklediği partiyle biz ittifak kuramayız diye, kurmamamız gerekti diye biz başbakanı reddettik. Elimizin tersiyle ettik. Bunu Devlet Bahçeli yaptı. Bizim için tek değişmez şey ülkemdi. Ülkesi için her şeyini feda eden bir zihniyete sahibiz. Özellikle burada Sayın Öcalan'a böyle bir imtiyaz falan olmaz, olmamalı. Böyle bir yanlış anlaşılmaya meydan verilmemeli. Ama şöyle çıkıldı, denildi ki mecliste kapalı kapılar arkasında değil. Meclis kürsüsünde denildi ki gelsinler, bunlar özür dilesinler. Bunlar silahlarını gömsünler, bu memlekette barış ve kardeşlik hukuku tesis edilsin. Şartlar belli. Uyarsalar gelirler, uymazlarsa gelmezler başkanım. Kimse, kimse Abdullah Öcalan'a böyle bir opsiyon tanıma şartımız, şansımız da yok. Şartlarımız belli. Bu ülke kardeşlikle, birlik, beraberlik içerisinde büyümek zorundayız. Kendi içimizde kendi barışımızı sağlamalıyız. Bunda art niyet yapıp siyaseten konuşulacaksa tabii konuşulacak çok şey olur ama bizim artık bu canlarla mücadele ederken işte Kartalkaya ile alakalı yapılan bu otel yangında artık bunlar büyük ders, çok ağır dersler, yani ağır alabileceğimiz dersler keşke olmaz ama terörle mücadele de öyle. 40 bin tane şehidimiz var ve bunların evet şehit aileleri bizim için çok hassastır. Bugün devletimiz o kadar çok hassas noktada sahip çıkıyor ki hem kendilerine hem geride kalanlarına yani özel imtiyazlar var. Bu noktada hiç kimse APO'nun özgür kalacağına, APO'ya imkan sağlanacağına, APO'ya fırsat verileceğine, terörle mücadeleden vazgeçileceğini hiç kimse düşünmesin. Türkiye'de şu anda terörle mücadelede hakikaten artık sıfır noktasına geldi. Yani Türkiye'de terör yok. Sadece coğrafyada, Suriye'de bir sıkıntımız var. Olabilir daha ilerideki süreçlerde bunun tedbirleri alınıyor. Eğer bizim Kürt vatandaşlarımızla terörü ayırdığımız zaman biz şaha kalkacağız. Bunu istemeyen güçler mutlaka var. Bizim hala terörle mücadele adı altında Kürtlerle kavga edebileceğimiz, etmemiz gereken niyeti taşıyanlar var. Etmeyeceğiz. Biz Kürt kardeşlerimizle bugün 5 milyona yakın Türk'le Kürt evliliği var. Arkadaşlar resmi kayıtlar bunlar. Ve bunların ailesi, çoluğu, çocuğu 40 milyona tekabül ediyor. Bizim Kürtlerle bir problemimiz yok. 1000 yıldır biz kardeşiz, dostuz ama bugün terörle mücadele noktasında Milliyetçi Hareket Partisi'ne APO noktasında yüklenmek biraz haksızlık ve vicdansızlık olur. Evet biz açık konuşuyoruz. Diyoruz ki mecliste gelsinler, kendilerine laf etsinler. Bu ülkede Kürtlerle Türkler zaten iç içe, etle tırnak gibiyiz. Ama bizim düşmanlarımız bugün bakın bakıyorsunuz terör değil, Kürtlerle birlikte olalım diyoruz. Herkes diyor ki APO bizi temsil etmez. Her yerde bir cingar çıkıyor. Yani herkes safını belli etmeli.